İkinci sınıf İngilizce ders kitabı cevapları ve Türkçeleri. Unit 3, Ünite 3, In the Classroom, sınıfta. Expressing, ifade etmek, karşılık vermek, and ve responding, cevap vermek, to thanks, teşekkürlere, giving, vermek, and ve responding, tepki vermek, cevap vermek, to simple, basit, instructions, talimatlar, asking, sormak, istemek, clarification, açıklama, giving, vermek, simple, basit, directions, yönler, talimatlar, listen, dinleyin, and ve follow, takip edin.
Unit 3. In the Classroom. Page 34. 1. Listen and follow.
Listen and repeat after me, kids.
Listen, dinleyin, and ve repeat, tekrar edin, after, sonra, me, ben, kids, çocuklar.
Stand up.
Stand up, ayağa kalkın.
Sit down.
Sit down, oturun.
Stand up. Sit down.
Stand up, ayağa kalkın. Sit down, oturun.
Turn right.
Turn right, sağa dönün.
Turn left.
Turn left, sola dönün.
Turn right. Turn left.
Close the door.
Close the door, kapıyı kapatın.
Open the window.
Open the window, pencereyi açın.
Close the door. Open the window.
Well done.
Well done, aferin. Match, eşleştirin. Then, sonra. Act it out, onu canlandırın. Close the window, pencereyi kapatın. Stand up, ayağa kalkın. Turn right, sağa dönün. Open the door, kapıyı açın. Sit down, oturun. Turn left, sola dönün.
Şimdi eşleştirelim. Birinci resim, turn right, sağa dönün. İkinci resim, sit down, oturun ya da otur. Üçüncü resim, close the window, pencereyi kapatın. Dördüncü resim, turn left, sola dönün. Beşinci resim, stand up, ayağa kalk. Altıncı resim, open the door, kapıyı açın. Listen, dinleyin, and ve follow, takip edin.
Page 36. 3. Listen and follow.
Close the door, Lily.
Close the door, Lily. Kapıyı kapat, Lily.
Excuse me? Say that again, please.
Excuse me, affedersin. Say, söyle, that, onu, again, yeniden, please, lütfen.
Close the door.
Close the door, kapıyı kapat.
Oh, I'm sorry. Okay.
Oh, I'm sorry, özür dilerim, üzgünüm. Okay, tamam.
Thank you.
Thank you, teşekkürler, teşekkür ederim.
You are welcome.
You're welcome, rica ederim. Now, şimdi, act out, canlandırın, the dialogue, diyaloğu. Match, eşleştirin. Excuse me, affedersiniz. I'm sorry, üzgünüm. You're welcome, rica ederim. Listen, dinleyin. Point at, işaret edin. The pictures, resimlere, and ve repeat, tekrar edin.
Page 37. 5. Listen, point at the pictures and repeat.
Draw.
Draw, çizin, çizmek.
Colour.
Color, renklendirmek, boyamak.
Cut.
Cut, kesmek, kesin.
Paint.
Paint, boyamak, boyayın. Listen, dinleyin, and ve tick, işaret koyun.
6. Listen and tick.
Paint.
Paint, boyamak. Hem işaret koyalım hem de sırasına göre gittiğine göre buraya 1 yazalım.
Colour.
Color, renklendirmek, boyamak. 2.
Draw.
Draw, çizmek. 3.
Cut.
Cut, kesmek. Buraya hem tik işaret koyalım hem de 4. sırada söylediği için 4 yazalım. Sing the song, şarkıyı söyleyin.
Page 38. 7. Sing the song.
Please stand up and close the door.
Please, lütfen, stand up, ayağa kalkın, and ve close the door, kapıyı kapatın.
Now stick the poster onto the wall.
Now, şimdi, stick, yapıştırın, the poster, posteri, resmi, onto the wall, duvarın üzerine.
Please close the window.
Please, lütfen, close, kapatın, the window, pencereyi.
Put your book on the desk.
Put, koyun, your book, kitabınızı, on the desk, masanın üzerine.
Now let's draw a picture of a bird in a nest.
Now, şimdi, let's draw, çizelim, a picture, bir resim, of, nın, a bird, bir kuş, in a nest, bir yuva içinde.
Please stand up and close the door. Now stick the poster onto the wall. Please close the window, put your book on the desk. Now let's draw a picture of a bird in a nest.
Listen, dinleyin, and ve tick, işaret koyun.
Page 39. 8. Listen and tick.
Sit down.
Sit down, otur. Hem işaret koyalım hem de sıralandırmak için numara verelim. Birinci sırada söylediği için 1.
Cut the paper.
Cut the paper, kağıdı kesin. 2.
Paint the picture.
Paint the picture, resmi boyayın.
Turn left.
Turn left, sola dönün. 4 yazıyoruz.
Stand up.
Stand up, ayağa kalkın.
Draw a picture.
Draw a picture, bir resim çizin. Play a game, bir oyun oynayın. Sit down, oturun. Stand up, ayağa kalkın. Please, lütfen. Look, bakın, and ve draw, çizin. Sit down, otur. Stand up, ayağa kalk. Buraya bu ifadelere uygun resimler çizebiliriz. Prepare, hazırlayın. A picture, bir resim. Dictionary, sözlük. Sit down, otur. Stand up, ayağa kalk. Biz de buna benzer bir resimli sözlük hazırlayalım. Sit down, otur. Turn left, sola dönün. Draw a picture, bir resim çizin. Cut the paper, kağıdı kesin. Please close the window, lütfen pencereyi kapatın. Open the door, kapıyı açın. Bu şekilde bir resimli sözlük hazırlayabiliriz. Workbook, çalışma kitabı. Match, eşleştirin. Sit down, otur. D. Stand up, ayağa kalk. B. Close your book, kitabını kapat. C. Open the window, pencereyi açın. A. Birinci resim, open the window, pencereyi açın. İkinci resim, stand up, ayağa kalk. Üçüncü resim, close your book, kitabını kapat. Dördüncü resim, sit down, otur. Match, eşleştirin, and ve write, yazın. Buradaki kelimeleri buraya uygun bir şekilde yazacağız. Yukarıdaki resimlerle de eşleştireceğiz. 1. Sit down, oturun. 2. Stand up, ayağa kalkın. 3. Open the door, kapıyı açın. 4. Color the picture, resmi renklendirin, boyayın. Birinci resim, sit down, otur, oturun. İkinci resim, open the door, kapıyı açın.
Üçüncü resim stand up, ayağa kalkmak, ayağa kalk. Son resim color the picture, resmi boyayın, resmi renklendirin. Tick, işaret koyun. The correct, doğru. Picture, resim. Open the door, kapıyı açın. Birinci resim. İkinci resimde close the door, kapıyı kapatın şeklinde. Stand up, ayağa kalk. Yine birinci resim. İkinci resimde sit down, oturun. 3. Turn left, sola dönün. İkinci resim. Birinci resimde turn right, sağa dön. 4. Close the window, pencereyi kapatın. Birinci resim. İkinci resimde open the window, pencereyi aç şeklinde. Say, söyleyin, and ve match, eşleştirin. Cut, kesmek. Draw, çizmek. Color, renklendirmek. Turn, dönmek. Şimdi yukarıdaki ifadeleri bu resimlerin altına yazalım. Birinci resim A. Cut, kesmek. İkinci resim color, renklendirmek, boyamak. C. Üçüncü resim B. Draw, çizmek. Dördüncü resim D. Turn, dönmek. Cut, kesin, and ve stick, yapıştırın. 167, sayfa 167'deki draw, çizin. Buraya uygun olan resmi yapıştıralım. Color, renklendirin, boyayın. Hello, merhaba. Cut, kesmek. Buraya uygun olan resmi yapıştıralım. Say, söyleyin. Hello, merhaba, merhaba deyin. Find, bulun. These words, bu kelimeleri, and ve circle, daire içerisine alın. Stand, ayağa kalkmak. Cut, kesmek. Close, kapatmak. Open, açmak. Draw, turn, dönmek. Sit, oturmak. Buradaki kelimelerin Türkçelerini yine söyleyelim. Close, kapatmak. Open, açmak. Stand, ayağa kalkmak. Sit, oturmak. Draw, çizmek. Cut, kesmek. Turn, dönmek.
Color the stars, yıldızları boyayın, renklendirin. I can say, söyleyebilirim. Stand up, ayağa kalkmak. Sit down, oturmak. Close the window, pencereyi kapatmak. Open the door, kapıyı açmak.